Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, gördüğünüz gibi Herobrine yakalamaya çalışacağız. E, olacak mı bilmiyorum ama büyük ihtimalle olacak. E, ama biraz beklememiz gerekebilir. O yüzden e, biraz bekleyeceğiz. Neyse, bekleyelim biraz. Böyle. Uzun sürebilir biraz. O da ne? O ne?
Ohoho.
Aha, Herobrine geliyor. Allah'ım inşallah çalışır. İnşallah çalışır.
Oho. Oho. Oh.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Herobrine'i yakalamayı becerdik.
Hayır. Ha ha ha. Gel bakalım.
Hayır. Hayır.
Bu kadar kısa sürede yakalayabileceğini mi zannettin?
Hayır. Hayır.
Seni gidi velet seni. Oho. Gel bakayım.
Hayır arkadaşlar. Hayır ya. Ben ne yapacağım ya?
Ha ha ha.